Şöyle diyor Özgür Özel, Enternasyonel Sosyalist'i 3 gün ağırladık. CHP iktidar olunca Türkiye'yi hızla AB'ye sokacaklar. Elimize aldığımız İmamoğlu dövizleriyle bütün dünyaya haklılığımızı haykırdık. Sen bizim canımızı alıp hapislere tıkacaksın, ben de susacağım. Dünyaya rezil edeceğim. Buradaki ifadeler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, son iki cümledeki ifadeler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dönük. Delil Bey buyurun, yani bu dışarıya şikayet tartışması aslında ilk reaksiyon itibarıyla da İmamoğlu'yla ilgili başlayan süreçten sonra gündeme gelmişti.
Şimdi Sosyalist Enternasyonal yapının Türkiye'de toplanması Türkiye için güzel bir gelişmeydi. Bundan dolayı Özgür Özel Bey'i tebrik ediyorum. Ancak Özgür Özel Bey'in orada yaptığı konuşmaya baktığımızda sanki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir grup toplantısını dinliyormuş izlenimine kapıldım. Çünkü orada dünyanın şu anda bütün ülkelerinde belki konuşulan Siyonizmin Filistin'deki katliamları varken kısa bir geçiş yapıldı orada. Yine Ukrayna-Rusya savaşıyla ilgili kısa bir geçiş ama ana gündem tamamen Ekrem İmamoğlu'yla ilgili oldu ve bu Ekrem İmamoğlu ile ilgili yapılan konuşmanın büyük bir kısmı da yine Türkiye'yi şikayet etme boyutuna getirildi. Daha önce de zaten İngiltere'ye bir şikayet olmuştu Özgür Özel Bey'in Türkiye'yi. Burada da yine dünya ülkelerine şikayet üzerine bir konuşma yaptı. Ayrıca orada Avrupa'da yükselen sağdan bahsetti. Herhalde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Zafer Partisi ile yapılan ittifakı çabuk unuttu Özgür Özel Bey. Çünkü orada siz Zafer Partisi ile Türkiye'deki en uç noktadaki sağ partiyle ittifak yapıyorsunuz. Ama Sosyalist Enternasyonal'da yaptığınız konuşmada merkez sağın yükselişinden bahsediyorsunuz. Bir de Ekrem İmamoğlu'nun güçlü bir Cumhurbaşkanı adayı olduğu ve bu yüzden Sayın Cumhurbaşkanımızın önünü kesmesi noktasında bazı ifadeleri var Özgür Özel Bey'in, ama orada şundan bahsetmiyor. Bu kameralar niye bantlandı? Sadece çorba dökülmesi için miydi? Bunu keşke oradaki siyasi parti temsilcilerine anlatsaydı da, çünkü oradaki siyasi temsilcilerin aklına direkt Fransa'daki Le Pen gelirdi. Orada da biliyorsunuz yolsuzlukla ilgili, Le Pen'le ilgili soruşturmalar oldu ve Cumhurbaşkanlığı adayı olma noktasında zaten sıkıntılar yaşadı. Bir de neoliberalizm üzerine eleştirileri var ama neoliberalizme karşı nasıl bir çözüm önerisi var? Yine yok. Terörsüz Türkiye ile ilgili bazı söylemleri var ama burada da yine hiçbir şey yok. Altyapısı bomboş. Biz biraz önce Baki Bey bahsetti ama ya Kürt sorunu, Kürt sorunu diyor Özgür Özel Bey. Bu Kürt sorunuyla ilgili daha bir tanım ortaya koymadı. Ya da PKK'nın silah bırakmasına yönelik herhangi bir somut bir projesi yok. Sadece bir Kürt sorunu var diyor.
Bu sorunu biz de bilmiyoruz. Yani neyi kastettiğini.
Dünyaya rezil edeceğim ifadesi için ne diyorsunuz?
Efendim?
Dünyaya rezil edeceğim ifadesi için ne diyorsunuz?
Dünyaya rezil edeceğim ifadesi de bence ana muhalefet liderine yakışmayan bir söylem olmuş. Yani siz ülkemizin Cumhurbaşkanlığı ki dünyada şu anda bütün uluslararası medya kuruluşlarının son dönem övdüğü bir lider, son dönem barış diplomasisinin merkezini Türkiye'ye getirdiği için ciddi anlamda siyasi oluşumlar tarafından övülen, dünya liderleri tarafından övülen bir lideri dünyaya rezil edeceğim demek sizin ülkenizi, bakış açınızı gösteriyor aslında. Bakış açınızın ülkenize yönelik ne kadar zayıf olduğunu gösteriyor. Onun için ben bunu bir ana muhalefet liderine yakıştıramadım. Bunun yerine keşke Filistin'de sosyalist enternasyonal ülkelerinin neler yapabileceği üzerine konuşsaydı. Keşke Rusya-Ukrayna barış müzakerelerinden bahsetti ama kısa bir geçiş yaptı.
Ondan bahsetti. Ondan da bahsetti.
Keşke Türkiye'deki bu son dönem süreçlerle ilgili konuşsaydı. Yine Suriye'deki ülkemizde gelişen mülteci kriziyle ilgili konuşsaydı. Orada bu mesajları çıkarsaydı daha güzel olurdu. Hatta Sanchez mesela İspanya Başbakanı hiç Ekrem İmamoğlu konusuna girmedi dahi. Yani hiç o konuyla ilgili konuşmadı bile ve orada gereksiz bir girişim oldu diye düşünüyorum. Onun için buradan ana muhalefet liderinin bu konuda kendisini de kendi kendine eleştireceğini de düşünüyorum.
Peki Can Bey, siz ne görüyorsunuz? Bu aslında ifadeleri dolayısıyla daha önce de konuşmuştuk bunu, hatırlıyorsunuz programlarımızda.
Evet.
İngiltere Başbakanı'na dönük çağrısı dolayısıyla da eleştirilmişti Özgür Özel. Şimdi bir dışarıya şikayet etme hali midir bu diye soruluyor ama mesela hak arayışı diyor Baki Bey kendi açılarından.
Şöyle, tabii ki CHP buna hak arayışı olarak yorumlayacak, sesini Avrupa'ya, Batı'ya, dünyaya duyuracak, bunu söyleyecek.
Buyurun.
Biraz önce söyledik. Sonuçta Cumhurbaşkanı adayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve bu tür sert ifadeler iki taraf açısından da kullanılacak. Hem Cumhurbaşkanı çok sert ifadelerle Özgür Özel eleştiriyor. Sadece bu posta güvercini meselesi değil ki, daha önce de çok sert sözlerle eleştirdi. Sayın Özgür Özel de aynı sertlikte karşılık verecektir. Yani bu siyasetçiler arasında bu tartışmalar olur, devam da eder. Yani dünyaya şikayet etme, belki ifadeleri değiştirebilir Özgür Özel. Yani daha doğru cümleler kurabilir. İşte sizi dünyaya rezil edeceğim değil de başka bir sözle ifade edebilir kendine. Yani bazen cümlelerin kullanılma şekli de insanları kışkırtabilir.
Üslup işaret ediyorsunuz.
Evet, üslup önemli yani. Bir sonuçta siyasetçi, ana muhalefet partisinin genel başkanı.
Yani sen benim canımı yakacaksın, ben susacağım. Ne münasebet diyor Özgür Özel.
Şöyle Sayın Cumhurbaşkanı şimdi telef olacaksınız demişti. Onu dediler ki siyaseten söylendi. Bu tartışma oldu. Yani şimdi bu sert ifadeler her dönem yaşanır olur. Yani bunlar üzerinde biz bu ifadeler üzerinde tepinmenin, bu ifadeler üzerinden siyasi analiz yapmanın bir anlamı yok. Bu çünkü Türk siyasetinde son 20-25 yıldır var. Var olan şeyler. Daha önce de yaşamadık mı? Çok şey yaşadık. Hem Cumhuriyet Halk Partisi açısından Deniz Baykal döneminde yaşadık. Kemal Kılıçdaroğlu döneminde yaşadık. Kemal Bey'e bir kere bile sayın demedi Sayın Cumhurbaşkanı. Bay Kemal diye hitap etti.
Ama hep kendi içimizde oluyordu genellikle.
Neyse yani bunu ama kendi içimizde olur mu?
Yani dünyaya rezil etme boyutuna hiç gelmemişti.
Kendi içimizde olur mu yani?
Kendi içimizde siyasi tartışmalar olur da bu farklı bir şey.
Sonuçta Türkiye Muz Cumhuriyeti değil yani. Birleşmiş Milletler'e üye, NATO'ya üye bir ülke yani Avrupa'da, Amerika'da, dünyanın her yerinden takip edilen bir ülke. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözleri tüm dünya liderleri tarafından takip edilir, izlenir. Yani bu sadece Sayın Cumhurbaşkanı ile alakalı değil ki yarın başka bir Cumhurbaşkanı olur yine o da takip edilecektir. Şimdi Özgür Özel'in Sosyalist Enternasyonel'de İmamoğlu'nu gündeme getirmesi doğru yanlış. Başka bir şey. Sayın Pınar Hocam dedi ki işte yolsuzluk var. Burada en azından bir durup bakmalı. Ama şöyle olabilir mesela, yargılanır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yolsuzluktan ceza alır. Özgür Özel de o zaman çıkar der ki ya hata etmişim, özür dilerim. Kusura bakmayın diyebilir yani. Ama sonuçta öyle bir şey yok.
Olur mu?
Olmaz mı mesela bu?
Ya ben şöyle söyleyeyim. Şu an bu soruşturmanın iki tane başrol oyuncusu var.
Olmaz mı mesela? Merak ettiğim için soruyorum. Mesela şöyle soruyorum.
Bir şey Can Bey.
Yolsuzluk var diyelim ve ceza aldı.
Yok, öyle değil.
Özgür Özel dedi ki ya ben hata etmişim, özür diliyorum.
Söyleyeyim. Öyle olmaz.
Olmaz mı? Olmaz. Peki bir dakika.
Burada iki başrol oyuncusu var.
Bir dakika size.
Bu soruşturmanın
Peki bir dakika şöyle sorayım. O zaman şöyle sorayım.
Bir saniye.
bakın
Hayır hayır ben bir dakika Pınar
Bir dakika, tamam anladım.
iki başrol oyuncularından biri ebediyen güvenimizi artık asla kazanamayacak.
Hocama sordum derken şöyle soruyorum. Olmaz dedi, bitti. Tamam. Peki tamam.
Bakın biri kim biliyor musunuz? Biri yargımız.
Hocam ben size bir şey daha soracağım. Bir dakika.
Bakın biri Türk
Biri
Bir şey daha sor
yargısı,
yargımız diyor.
ama bir şey daha
diğeri
Tamam
sorayım, öyle
CHP.
peki bir dakika.
beraber yapsın hocam.
O zaman birlikte sorayım.
Bakın bugünün sonunda peki
Hocam beraber sorayım da onu da beraber yanıtlayın.
Sorun. Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanı Ergenekon davalarında dedi ki ben bu davanın savcısıyım. Sonra FETÖ'nün kendisini aldattığını söyledi. Özür diliyorum. Hata ettim. Allah affetsin, milletim affetsin dedi. Ve millet de affetti. Demek ki yanlış yapılabiliyormuş.
söyleyeyim. Söyleyeyim.
Şimdi Özgür Özel'e
Tamam.
Peki.
gelince hayır hata yapamazsın, özür dileyemezsin deyip de Sayın
Yok bakın. Hayır o değil.
Bir dakika tamamlasın Can Bey, size döneceğim hocam.
Cumhurbaşkanı'na gelince hata yapabilir. Bakın söz bende, hata yapabilir, özür dileyebilir, Allah
Bakın siyasetin, bakın
Pınar hocam bir
affetsin diyebilir
Cumhurbaşkanımızın başbakan
tamamlasın Can Bey.
ama olmaz.
olduğu, bakın siz başbakansınız ve başbakan olarak sizin Adalet, yani yargı mekanizması içinde bir soruşturma yürütülüyor. O soruşturmanın gerçekten savcı, tamam bakın zaten
Mesela o soruşturmaya savcısıyım diyebildi Sayın Cumhurbaşkanı. Ve sonra 5 yıl sonra dedi ki özür diliyorum, Allah affetsin.
onu söylemek zorunda.
Biz alnı secdeye değenlere inandık dedi.
Bakın zaten hükümet ediyor. Bakın zaten hükümet ediyor.
Kandırıldık dedi. Bakın kandırıldık dedi.
Yürütmenin başı. Bakın yürütmenin başı yargının bir darbe içinde olduğunu söyleyemez.
Kandırıldık dedi. Hocam, hocam siz hukukçusunuz. Siz hukukçusunuz. Kandırıldık dedi. Bakın kandırıldık dedi.
Ben bitireyim. Şimdi burada ise yüz kızartıcı bir suç var.
Şimdi ama söz bende hocam. Hocam söz bende bakın.
Yüz kızartıcı suç olan yolsuzluk dosyası.
Ben size bir soru sordum. Dediniz ki olmaz dediniz.
Bakın ben olup olmadığını bilmiyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili bir ifade sordum. Olur dediniz.
Can Bey, hayır, olup olmadığını, yolsuzluğun olup olmadığını bilmiyoruz.
Takdir milletin. Buyurun hocam konuşun.
Bakın yolsuzluğun olup olmadığını bilmiyoruz.
Takdir milletin.
Burada yolsuzluk var mıdır yok mudur bilmiyoruz.
Tamam. Bilmiyorsak peki Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı adayını savunması kadar doğal bir şey var mı?
Size o şunu söylüyorum. Burada hayır, burada siz bakın siz bir büyük risk alıyorsunuz. İki kişi büyük bir risk alıyor.
Ya olabilir. Sayın Cumhurbaşkanı da o gün risk aldı.
Bir dakika,
İki yer, iki
Bakın
kim iki?
kurum, iki yer.
savcısıyım dediği kişiler Türkiye'de darbe planladı.
Bakın Türkiye için dönüm noktasında iki kurum büyük bir risk alıyor.
Darbe tezgahladı hocam, yapmayın. Bakın savcısıyım dediği kişiler, bakın
Bir dakika.
Biri kaybedecek, biri kazanacak.
savcısıyım dediği davayla Türkiye'de darbe tezgahlandı.
Biri kaybedecek, biri kazanacak.
Yapmayın Allah aşkına.
Şu an bu soruşturmanın iki aktörü var. Biri Türkiye Cumhuriyeti'nin yargısı, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi.
Tamam. Evet. O zaman da öyleydi. O zaman da öyleydi. O zaman da öyleydi.
Hayır, hayır, Cumhuriyet Halk Partisi.
O zaman da siyasi partiler vardı, milletvekilleri vardı.
Eğer savcılar gereği gibi bir iddianame çıkaramazlarsa, eğer iddianame, bir dakika söylüyorum, iddianame çıkartamazsa, savcılık makamı
O zaman Türk ordusu vardı. Bırakın her şeyi. Türk ordusunu hapse attılar. İddianame çıkar hocam. Ergenekon'da da yargılama oldu. Yapmayın. İddianame çıkar.
çıkamazsa yargı sistemimiz öyle bir kaybeder ki bir daha toparlayamayız.
Niye çıkmasın? İddianame çıkar. İddianame çıkar. Hocam iddianame çıkar. Ben size bir soru sordum.
Diğer tarafta iddianame çıkarsa, güçlü çıkarsa Cumhuriyet Halk
Ben size bir soru sordum. Bir soru sordum.
Peki.
Partisi ebediyen kaybedecek.
Anlaşıldı aslında.
Size bir soru sordum. Ama ben bitirmedim.
Çünkü siz bütün ruhunuzla, bedeninizle, özünüzle, kefaletinizle bir yolsuzluk dosyasının arkasına
Tamam, döneceğim size.
Ben de aynı şeyi söylüyorum.
partinizi, liderliğinizi, hayır, orada Ergenekon, bakın Ergenekon dosyası, bakın
Sayın Cumhurbaşkanı da aynısını yaptı. Yaptı. Savcısıyım dedi. Hocam savcısıyım dedi. Biz bunları yaşadık. Biz bunları yaşadık hocam.
Şimdi çok özür dilerim Can Bey.
Ergenekon dosyasında yüz kızartıcı bir,
Burada diyor ki Pınar Hocam başbakandı diyor.
Yüz kızartıcı mı var hocam?
Yani
bakın ya Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanısınız.
<laughs> Türkiye Cumhuriyeti seçilmiş Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüsten yargılandı.
Siz bakın başbakanısınız.
Türkiye'nin 26.
Siz o yargının içinde FETÖ'cülerin kalkıp da bir darbe hazırlığı içinde olduğunu bilebilecek durumda değilsiniz ki.
Genelkurmay Başkanı terörist diye hapse atıldı. Bakın Türkiye'nin 26. Genelkurmay Başkanı terörist diye hapse atıldı.
Zaten Cumhurbaşkanı o darbeyi bilebilecek durumda olsaydı zaten daha önceden bunun önlemini alırdı.
Bakın. Tamam işte ben de aynen bunu söylüyorum size.
Şimdi sinsice bir FETÖ'nün, örgütün yapmış olduğu bir yargılamanın masumiyetine
Bakın bir yargılamada, bir davada böyle kafadan.
peki aynı anda oluyor.
inanmak ayrı bir şeydir.
Bakın.
Ama diğer tarafta yolsuzluğa kefil oluyorsunuz.
Hayır, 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 hayır hocam. Siz hukukçusunuz hocam. Bakın hukukçusunuz.
Diyorsunuz ki yolsuzluğa kefilim. O kefaletiniz eğer iddianame güçlü çıkarsa hayır.
Özür diler biter, hiçbir şey olmaz. Hayır hayır, özür diler biter.
Olur mu?
Hata yaptım der biter.
Sizin ne özür dilemesi?
Hata yaptım der biter.
Yolsuzluk yapan kişiyi Cumhurbaşkanı yapmaya çalışıyorsunuz.
Hocam hata yaptım der biter.
Ya bu ülkeyi bir
Şurada ayrılıyorsunuz bir dakika.
Hata yaptım der biter. Hata yaptım Allah affetsin der.
siz yolsuzluk
Pınar Hanım.
Hocam Allah
soruşturması Bir saniye,
Can Bey.
affetsin der biter.
yolsuzluk soruşturmasında şüpheli.
Hiçbir şey olmaz.
Pınar Hanım, şurada
Yolsuzluk
Allah affetsin der biter.
ayrılıyorsunuz.
soruşturmasında şüpheli, sonra sanık, sonra mahkum, sonra hükümlü olan birini aynı zamanda bu ülkeye Cumhurbaşkanı yapmak istemiş olmanız acaba sadece özür dilemenizle bertaraf edilecek mi?
Anladım. Anladım. Pınar Hanım. Peki anlaşıldı ama şurada ayrılıyorsunuz.
Evet edilir, bertaraf
Çok özür dilerim, pardon.
Soralım,
edilir. Niye?
Bir dakika.
soralım, soralım.
Bertaraf edilir. Söylüyorum size, bertaraf edilir.
Siz oy verir misiniz?
Bakın ben hocam
Siz oy verir
Farklı
dinledim sizi.
misiniz? Sizin
Ben dinledim sizi.
düşünüyorsunuz.
kaderinizi terk ettiğiniz, geleceğinizi
Ben dinledim sizi.
Çok normal farklı düşünüyorsunuz.
terk edeceğiniz bir partinin adayının yolsuzluktan hüküm almış olması karşısında kusura bakmayın 85 milyon ben size bunu Cumhurbaşkanı yapacaktım ama maalesef hükümlü oldu.
Hocam ben size net bir soru sordum. Bakın bir soru sordum size. Bu kadar uzatmaya gerek yok hocam. Hocam hukukçusunuz. Bir soru sordum.
Yapmış. Özür diliyorum.
Hukuk şöyle mi olur? Hukuk şöyle mi işler?
Nasıl olur? Sen beni yönetiyorsun.
Siyasetçi, savcısı veya avukatıyla mı işler hukuk? Ben size bir soru sordum.
Ya Cumhurbaşkanımızın FETÖ'nün yapmış olduğu operasyonun, Ergenekon Balyoz'daki operasyonun tamamının altında FETÖ'nün gelip 2015'te darbe yapacağını bilebilecek durumu var mıydı zaten?
Dediniz ki hayır, Özgür Özel özür dileyemez ama Sayın Cumhurbaşkanı gelince evet özür diler. Niye? Niye öyle oluyor? Sebep ne? Sayın Cumhurbaşkanı olduğu için mi? Evet. Nasıl bilemiyordu? Nasıl bilemiyordu?
Biliyor muydu?
Biliyordu tabii ki.
Bakın çok büyük bir iddiada bulunuyorsunuz.
Ben biliyordum. Ben kitabını yazdım hocam. 2015'te kitabını yazdım.
Neyi? 2015'te darbe yapılacağını siz biliyor muydunuz?
2014, evet 2015'te kitabını yazdım diyorum hocam.
Niye ihbarda bulunmadınız Can Bey?
Daha ne yapayım?
Kitabını yazdım. Bana dava açıldı kitabını yazdım diye.
Ya ihbarda niye bulunmadınız?
İhbarda niye bulunayım? Kitap yazmışım ben. Kamuoyuna açık.
Ya farazi olarak kalkıp da bunlar darbe yapar demeniz ayrı bir şey
Açın bakın. <laughs> Ben kitabını yazmışım.
Şimdi
Siz diyorsunuz ki darbe
de
farklı
yapacağını
somut olarak darbe
düşünüyorsunuz.
biliyor muydunuz? Biliyorduk tabii ki.
yapılacağını.
Pınar Hanım,
Biliyorduk. Niye biliyorduk biliyor
Ya
Can Bey.
musunuz?
o sonuçta MİT tırlarına operasyon yaptığında biz anladık.
Niye biliyorduk biliyor musunuz? Niye biliyorduk biliyor musunuz hocam? Hocam niye biliyorduk biliyor?
17-25 Aralık'ta yargı darbesi yaptığında anladık.
Siz çünkü niye hocam biliyor musunuz?
Bunların ne kadar kökü dışarıda bir mihrak olduğunu anladık.
Siz tabii doğru. Evet. Biz sizden önce anladık hocam.
2013'ten itibaren anladık.
Bakın biz sizden önce anladık.
Tamam ama sizin söylediğiniz bakın.
2007'de anladık.
Tamam Cumhurbaşkanımız ben o davanın savcısıyım dediğinde 2015'te darbe yapılacağını bilecek durumda mıydı?
Mesela İmraniye'de soruşturma açıldığında biz dedik bunlar Fethullahçı. Biz o zaman yazdık. Mesela ben 2010 yılında bakın siz üniversitede hocalık yaparken ben 2010 yılında bakın 2010 yılında KPSS sorularını Fethullahçılar çaldı diye haber yapmışım.
Değildi. FETÖ'nün bu kadar yapabileceğini kim tahmin edebiliyordu? Allah Allah.
Bakın ben 2010 yılında biliyordum bunu.
Siz Cumhurbaşkanı adayı olun işte, ne güzel.
Ben biliyordum. Ben biliyordum.
Bakın ne güzel. Siz milletsever, yurtseversiniz.
Biz bunu yazıyorduk. Biz bunu yazıyorduk hocam. Ama biz KPSS sorularını Fethullahçılar çaldı dediğimizde diyordular ki bize hayır, hayır alnı secdeye değiyor.
Anladım. Siz yurtsevermişsiniz ama Ekrem İmamoğlu'nun bugün geçmişini, bakın Ekrem İmamoğlu'nun ne olduğu konusunda benim bir bilgim yok.
Alnı secdeye diyenler adamlar darbe yapmaz. Alnı secdeye diyen adamlar yolsuzluk yapmaz, hırsızlık yapmaz.
Şimdi de aynı şey, bakın ya burada Cumhurbaşkanı'nın bir
Yapıyor, yapıyor. Savcılığını yapıyordunuz. Savcılığını yapıyordunuz.
Peki.
Hakimliğini
dosyadaki
Peki
yapıyordunuz.
soruşturmanın
anlaşıldı.
Bakın hayır, hayır hocam şimdi iki taraflı olmaz.
yargı mensupları tarafından yapılması halinde sahip çıkması ayrıdır. Burada yolsuzluk dosyasında
Hocam yargı size
Bir saniye.
yargılanan şüpheliyi Cumhurbaşkanımızdır diye
gelince, yargı size gelince, yargı size gelince,
Anlaşıldı.
sunmak ayrıdır.
yargı bize gelince
Ya yargı
Can Bey tamam.
yargı değil olmaz.
yüz kızartıcı suç yolsuzluk,
Yargı
Pınar Hocam.
irtikap, rüşvet,
delille işler,
Can Bey.
rüşvet, rüşvet.
hukuk delille işler, delille karar verir hocam.
Rüşvet almış bir insanı siz
Bir saniye
Benden daha iyi
Cumhurbaşkanı adayı
bana müsaade
bilirsiniz
olarak bugün
eder
siz bunu.
arkasında durup sonra özür diliyorum diyemezsiniz.
misiniz? Pınar Hocam bir müsaade rica ediyorum.
Diyemeyeceksiniz.
Hayır, Sayın
Öyle şu an
Bir müsaade rica
Cumhurbaşkanı diledi.
Cumhuriyet Halk
Kabul ettik.
ediyorum. Bir
Partisi'nin işte
Kabul ettik Sayın Cumhurbaşkanı'nı.
müsaade rica ediyorum.
bugün gerçek Cumhuriyet Halk Partililer
Bir müsaade rica ediyorum.
Niye CHP Genel Başkanı'nı kabul etmiyorsunuz?
bu riski düşünerek hareket eder.